Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pişi yapacağız. Pişi tarifim için malzemelerim 3 su bardağı unum var, 1 su bardağı yoğurdum var, bir tane yumurtam, bir paket kabartma tozum var, bir tatlı kaşığı da tuzum var. Önce unumu ekliyorum. Arkasından yoğurdumu ekliyorum. Yumurtamı ekliyorum. Kabartma tozumu ekliyorum. Kabartma tozumun tamamını ekliyorum. Ve tuzumu ekliyorum. Şimdi hepsini birlikte karıştırıyorum. Hamurumu yoğuruyorum. Hamurum yumuşak bir hamur olacak. Puf puf kabarması için çok sert bir hamur olmasına gerek yok. Yumuşak olursa daha puf puf kabarır. Evet. Hamurumu yoğurdum. 3 su bardağından 1-2 avuç kadar fazla un gitti. Siz de 1-2 kaşık daha ekleyebilirsiniz. Hamurunuzun duruma göre, yumuşaklığına göre, açarken de çünkü un koyacağız. Yumuşaklığına göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi açma aşamasına geçiyorum. Ben hamurumu açtım. İki hamura böldüm. Hamurumu açtım. Çok ince açmadım. Biraz kalın olmasında fayda var. Şu an kesiyorum. Hamurlarım şu şekilde. Diğerini açıyorum ve kızartma işlemime geçiyorum. Ben kızartmaya başladım. Gördüğünüz gibi hamurlarım fos fos kabarmaya başladı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Sevgiler. Şimdiden afiyet olsun.